Like Nastya.
Oh. Kayboldum. Nastya! Nastya! Nastya!
Baba?
Nastya, buradayım.
Tamam, seni görüyorum. O burada. Hup, hup, hup. 1, 2, 3. Bu taraftan. Wow! Bir anahtara ihtiyacımız var.
Söyle. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Ha ha! Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
Hayır mı? Tamam. <laughs> Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Evet. <laughs>
Oo! Anahtar. Merhaba. Hayır, hayır, hayır. Başka birinin yemeğini yiyemezsin. Ew. Benim param yok. Bir anahtar buldum. İşte kapı.
Oh, balon. Oh! Yaşasın. Dur.
Nastya! Nastya!
Baba?
Nastya buradayım. Buradayım Nastya.
İşte buradayım.
Oh Nastya.
Bir anahtara ihtiyacımız var. Hangisi batar, hangisi yüzer? Sanırım batacak. Bakalım. Evet, doğru yaptım. Sanırım bu batar. Hayır. <gasps> İki hakkım kaldı. Sanırım bu batar. Yay! Sanırım bu yüzecek. <gasps> Hayır, bir hakkım kaldı. Son şansım çocuklar. Bence bu yüzecek. Evet. Şimdi oyuncak ayı. Sanırım bu yüzecek. Evet! Slime. Bence bu batar. Evet, doğru yaptım. <gasps> Anahtar. Şimdi kapıyı açabilirim. Baba, hazır mısın? <gasps> Baba!
Nastya.
Baba, hadi hızlı çıkalım. Baba, hadi acele edelim.
Ha! <laughs>
Daha hızlı baba. Oh. Baba, böyle garip yerlere tek başına giremezsin.
Evet, tamam.
Next video. Evelyn, buraya gel oynayalım. Hayır, üzgünüm, çok meşgulüm.
<sighs> Yardım ister misin? Evet, teşekkür ederim. Merhaba. Her şeyi yaptık. Hadi oynayalım. Tamam. Tamam, sola doğru. Evet. Geri dön, geri dön. Evet, dur. Al al. <gasps> Evet. Hadi hadi. Hey! Benim sıram, benim sıram. Geri geri geri. Evet, bas, hadi bas. Bas bas. <gasps> Kazandık. Yay! Evet, aşağı in. Git git git. Oluyordu. Olamaz. Git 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 git. Evet, bas, hadi bas. Woo! Yay! Git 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 git. Evet. Büyük ödülü kazanmaya çalışalım. Evet. Kazanmak zorundayız. Tamam. Kazandık. Yay!
Evelyn, ödevini yapma zamanı.
Anneciğim? Ah, hoşça kal. Hoşça kal Nastya. <sighs> Evelyn, Evelyn. Ha? <gasps> Çok eğlenceli. Hadi oynayalım Evelyn. Hadi oynayalım. Üzgünüm, yapacak çok ödevim var. Of. Oh, ona yardım edeceğim. Nastya, birlikte yapalım mı? Tamam. <gasps> Bitirdik. Yardımın için teşekkür ederim. Şimdi gidip oynayabiliriz. Gidelim.
Nastya, köpeğini gezdirme zamanı.
Tamam.
Güle güle. Evelyn. Oh, merhaba Nastya. Birlikte oynayalım mı? Tamam. Oh, çok eğlendik. Bak, köpek yok. <gasps> Ne yapacağım? Merak etme, onu bulmana yardım edeceğim. Neredesin güzel köpek? O burada değil. Burada da değil. Küçük köpek burada değil. Like. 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 Belki de buradadır. <gasps> Like. Bulmama yardım ettiğin için teşekkür ederim. Rica ederim. Arkadaş olmak sadece eğlenmeyi değil, yardımlaşmayı da gerektirir. Evet, o haklı çocuklar. Hoşça kalın.
Next video.
Oynamak istiyorum.
Millet, lütfen temizliğe yardım eder misiniz? Hadi oynayalım Naomi.
Biz de oynamak istiyoruz. Haksızlık.
Siz bebek misiniz?
Hı hı. Biz de 24 saat bebek gibi davranabiliriz.
Tamam.
Yehey! Woo! <laughs> Vay canına. Wow.
Öğle yemeği çocuklar.
Tamam. Ben pizza istiyorum. Dondurma istiyorum. Oo.
Ay.
Sadece bebek maması. Çalışma zamanı.
Wow! Neden ders çalışmak zorundayız? Oyun oynamak istiyoruz. H, H, P, P, Y. Happy. Kayıp hayvanları bulun. Penguen. Yunus. Sincap. Tavşan. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Şekerleme zamanı.
Hayır, hayır. Uyumak istiyorum. Makyaj zamanı.
Hayır, hayır, hayır. Sadece bebek makyajı.
Oh hayır. Bu nedir?
Şimdi dışarıda oynama zamanı.
Çok eğlenceli.
Hayır, hayır, hayır. Bu bebekler için uygun değil.
Tamam.
İşte burası bebekler için.
Televizyon zamanı.
Bu bebekler için. Artık bebek olmak istemiyorum. Ben de.
Öyleyse temizlik zamanı.
Tamam. La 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 la. Next video. Oo, çok tatlı. Baba, bir köpek yavrusu istiyorum.
Köpek mi? Hayır.
Şimdiye kadar biriktirdiğim bütün paralar. Köpeğe yardım edeceğime söz veriyorum. Lütfen.
Tamam.
Tamam, hadi köpek ırkını seçelim. <gasps> Bu çok tatlı ama hayır. Bu? Sanırım başka birini seçebiliriz. <gasps> İşte bu.
Tamam.
Onun adı Like.
Vay, çok iyi.
Teşekkür ederim.
Ah, saat çok erken.
Yürüyüşe çıkmak istiyorum.
Ah, tamam. Hadi gidelim.
Uh-oh.
Bittikten sonra temizleyin.
İşim bitti. Oo, Like, günaydın. Şş, babamın uyumaya ihtiyacı var. Bu senin yatağın. Oo, harika. Yemek istiyorum. Tamam. Nefis. Burası senin tuvaletin. Oo, temizlemem lazım. Oo, ödevimi yapma zamanı geldi. Sessiz ol lütfen. Sessiz ol lütfen. Lütfen. Yürüyüşe gitmek istiyorum.
Ödevimi yapmam lazım, lütfen.
Selam millet. Ne haber?
Köpek yüzünden ödevimi yapamıyorum.
Tamam, sorun değil, ben götürebilirim.
<gasps> Teşekkürler bana yardım ettiğin için baba.
Önemli değil Nastya.
Baba bak. Bizim için sorumluluk planı yaptım. Onu besleyip temizleyeceğim. Sen de onunla yürüyüp yiyecek alacaksın.
Tamam.
Önemli olan birbirimize yardım etmemiz.
Tamam.
Next video. Ah, bugün ne güzel bir gün. Günaydın. Ah, temiz hava. Ah.
Ah!
Hı? Nastya, kapıyı kapalı tut. Çünkü yaz aylarında içeri çok fazla böcek giriyor.
Ha, tamam, hadi havuza gidelim. Burada önemli bir güvenlik kuralı biliyorum. Güneş kremi kullanın.
Güneş kremi kullanmamız gerekiyor ama çok fazla değil.
3. Wow! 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 Oh! Oh! Oh!
Dur, dur.
Hı?
Havuzdan su içemezsin.
Ha, içilmiyor.
Hı hı.
<laughs>
Nastya, hadi yürüyüşe çıkalım.
Tamam.
Aa!
Baba, ayakkabı giymek daha iyi.
Hı hı.
Yay! Tavus kuşu. Bura çok sıcak.
Ben önemli bir kuralı unuttum. Şapkalar.
Hadi şapka almaya gidelim.
Hı hı.
Ben bir limonum.
Oo! Havalı. Hayır. Pembe istemiyorum. Belki bu olur.
Çok iyi.
Oo, gözlerim acıyor.
Nastya, gözlerine dikkat et. Güneş gözlüğü tak.
Kalp. Oh, kendimi kötü hissediyorum. Çok sıcak.
Oh, gölgeye gitmemiz lazım.
Yaz aylarında güneşte kısa süre kalmak çok önemlidir. Çünkü güneş çok tehlikeli olabilir. Vücut aşırı ısınabilir ve güneş çarpması meydana gelebilir.
Yaz aylarında bol su içmek çok önemlidir.
Bir kişi uzun süre sıcakta kaldığında çok fazla su kaybeder. Dehidrasyona neden olabilir. Sıvı dengesini yeniden sağlamamız gerekir.
Kendine iyi bak. Mutlu yazlar.